Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kolay ve görünümü şık, oldukça lezzetli bir pasta tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle derin bir kaseye 3 yumurta ve 1 su bardağı şeker ekleyip çırpalım. Ben manuel çırpıcı kullandım. Siz isterseniz mikser ile de çırpabilirsiniz. Şeker ve yumurtayı çırpıp homojen bir kıvam elde ettikten sonra üzerine 1 su bardağı süt ekleyelim, çırpmaya devam edelim. Sonra ise 1 su bardağı sıvı yağ, bardak ölçüm tekrar belirteyim 200 milim. Bu malzemeyi hepsini çırptıktan sonra ise üzerine 2 yemek kaşığı kadar un ekleyip sonra 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip çırpmaya devam edelim. Kabartma tozunu un ile beraber eklediğimiz zaman kekimiz daha güzel kabarıyor. Malzemelerimizi ekledikten sonra çırpma işlemine devam edelim. Unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyelim. Homojen bir kıvam elde edene kadar unumuzu azar azar ekleyip çırpmaya devam edelim. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben kelepçeli kalıp kullandım, 26 santim büyüklüğünde. Kalıbı olmayanlar yağlı kağıt serili bir borcamda da keklerini pişirebilirler.
Kekimizin hamuru hazır. Şimdi ise kelepçeli kalıba yağlı kağıt yerleştirip hamurumuzu içine alalım. 180 derecede alt üst ayarda pişirelim. Kekimiz pişerken biz de muhallebimizin yapımına geçelim. Öncelikle bir tencereye 3 su bardağı süt ekleyelim. Bardak ölçüsü yine aynı, 200 milim. Bir paket vanilya, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı un, 2 yumurtanın da sarısını ekleyelim. Ocağa almadan önce çırpma teli ile unumuz çözülene kadar çırpalım. Ve son olarak da 50 gram tereyağı veya margarin ekleyip ocağa alalım. Muhallebimizi kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirmeye dikkat edelim. Bu şekilde göz göz olunca, muhallebi kıvamına gelince ocaktan alalım. Muhallebimizi de hazırladıktan sonra pastamızın ganajını yapmaya geçelim. Bir kutu kremayı küçük bir tavaya alıp ocakta kaynama seviyesine gelene kadar ısıtalım. Isıttıktan sonra 180 gram çikolatayı içerisine ekleyip çikolata kıvamına gelene kadar karıştıralım. Ve ganajımız hazır. Ben sütlü çikolata kullandım. Siz dilerseniz yarısı sütlü, yarısı bitter kullanabilirsiniz. Kekimiz fırından çıktı ve soğudu. Şimdi ise bir bıçak yardımı ile kekimizi ortadan ikiye ayıralım. Kekimizi ikiye ayırdıktan sonra üst tabanını servis tabağına alalım.
Üzerine hazırladığımız muhallebiyi güzelce yayalım. Bir kaşık veya spatulanın tersi ile düzleyebilirsiniz. Borcamda yapanlar ise keklerini yağlı kağıt ile beraber borcamdan çıkarıp ikiye ayırsınlar. Yine aynı bu şekilde bu işlemi yapsınlar. Pastam için yaptığım bu krema diğer kremalardan birazcık daha farklı. İçerisinde nişasta yok, krem şanti yok. Ama inanın çok lezzetli oldu. Bu kremayı dilediğiniz bütün pastalarda kullanabilirsiniz. Ölçüsüne uymaya dikkat edin lütfen. Kremayı da kekin üzerine yaydıktan sonra üzerine 2 tane dilimlenmiş muzu dizelim her yerine gelecek şekilde. Muz yerine çilek veya damla çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Ben muzu daha çok yakıştırdığım için muz kullanmayı tercih ettim. Muz dilimlerini de yerleştirdikten sonra ikiye ayırdığımız kekin alt tabanını üzerine dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Şimdi ise önceden hazırladığımız çikolatalı ganajımızı kekimizin üzerine dökelim. Bir kaşığın tersi ile çikolatamızı hafifçe her tarafına yayalım. Ganajı da her tarafına yaydıktan sonra 1 saat buzdolabında dinlendirelim. Bir gün beklese daha güzel olur. Ama eğer çok acilse 1 saat beklemenizde fayda var. O zaman çikolatası da kreması da donmuş oluyor ve çok daha güzel görünüyor pasta. Şimdi ise pastamızın süsleme kısmına geçelim. Ben süslemede çilek kullandım. Siz dilerseniz tamamen sizin zevkinize kalmış bir şekilde süsleyebilirsiniz.
Pastamı süsledim. Şimdi ise 1 saat boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Sonra size iç dokusunu göstereceğim. Şimdi ise pastamı kesip sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yapımı çok zevkli, görüntüsü çok şık, yumuşacık, çok lezzetli bir pasta oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.